Tamam bak. Clutcher'ımız da var. Sage'imiz de var. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Hı hı. Aynen.
Ferit abiyle oynuyoruz aynen beyler.
Siktir git Ömer. Ömer siktir git.
Ferit abinize karşı oynuyoruz. Şu chat'i kapatayım mı?
Hadi.
Dikkatimi dağıtmasın ya.
<laughs> Chat'i kapatacağım mı?
Ha.
Ya, tryhard mod diyorsun.
Abi şöyle yapalım.
Tabii.
C T başladık.
Hı hı.
Rogu'yla ben B oynayayım.
Ben B oynayayım, info alırım sürekli.
Tamam.
Ha, senle ben B oynayalım.
Dörtleriz A'yı.
Ben benim smoke'larımın içinden de info aldırırım sana beraber. Abi Viper direkt shower'a koysun şeyini, smoke'unu.
Hızıma yetişebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Ya yazık.
Site tutandan istesin işte, açsın falan desin.
Burası.
Ona göre aç. Gel abi direkt yapalım hesabı.
Erdal abi sola kar topu atıp sağa pikleyeceğim.
Direkt karşı
Senin smoke atmana gerek yok ya. Ben direkt ok atayım buraya. Diğer tarafa da drone
Yap.
Ben
Yok,
atarım kanka.
direkt sağa atayım.
smoke'lardan görebiliyoruz ya ok attığında direkt vurayım ben.
Ya çok kötü yedim. Özür dilerim.
Varsa diyorum vururuz, tamam.
Hı?
<coughs> Burayı ne yapıyoruz?
Ben karşıya saplıyorum direkt.
Sağı
Direkt
Kanka ne yapıyorsun Erdal
kapatıyorum.
karşı duvara at ya şu
abi?
Heh.
yazı yazan yere.
Sağa direkt yavaşlama yapma.
Arapça şekli.
Direkt duvar koy sağa. Sola sola sola
Tamam, okey.
Tamam, sola rush atalım.
sola pardon sola.
Sola rush atalım.
Sağ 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 rush yapalım. Sağ B'ye oynarlar.
Tamam.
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 Lan şey karar verin.
Solu, solu duvar at. Solu duvar at.
Tamam.
Sol var.
Bak üç gözüktü B.
B üç bir öldü.
Nice.
Geliyoruz. Geliyoruz.
Win- Window kanka.
Bir tane daha var be, girdi. Smoke içi.
İki window. İki window, iki window.
Çok iyi, çok iyi.
Helal.
Helal, çok güzel.
Window'un içinde var. Window'un içinde var.
üç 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 alacağız.
Heal'ımız var. Heal'ımız var. Bak ona göre oynayın.
Spike yerleştirildi.
Oğlum burada silah var.
Şu geçişi nereden abi?
Sola dikkat, sola dikkat.
Bekle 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 bekle. Yiğit, Yiğit çok yavaş oyna.
Helal.
Yiğit yavaş oyna.
Aa.
Yiğit yavaş, yavaş.
Bekliyorum.
Smoke'ların var Yiğit. Side sağa side sol atabilirsin hemen.
Side içi biri headshot'lı.
Side içi biri.
Değil mi?
H S'ydi. Diğeri C T.
Şu side.
İkisi de orada.
Bir düşman kaldı.
O da side
O side içi, side içi.
Sayda, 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 sayda.
arkası. Helal takım.
Bravo.
Takım canavar. Helal.
Bu ne oğlum?
Sen daha iyisin Panky.
Eyvallah eyvallah.
Buna gerek yok.
Hadi beyler hadi, el yok bunlara.
Abi isim ne senin?
Ne o? Rogo de direkt bana ya.
Tamam. Direkt kısadan yapalım aynısını.
Erdal abi aynı yapabilir miyiz? Aynı yapabilir miyiz? Orayı kapatabilir misin?
Yaparız, yaparız, yaparız.
Gel olur.
Ben yine önümüze smoke atacağım. Tam smoke'un içine şu tahtaya tahtaya sapla aynen.
Ben direkt karşıya saplıyorum.
Bir, bir smoke içi, bir smoke içi öldü. Bir tane daha var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tamam o da long tarafı, long tarafı.
Değil mi? Spike orada mı?
Sol, sol, sol. Helal.
Helal.
Bravo bravo.
Çok iyi, çok iyi.
Anladılar şimdi artık herhalde onu.
Aynen. Şimdi pasif kanka.
Ata atarım ben kanka.
Şimdi pasif, Erdal abi bizi yukarı kaldıracaksın.
Bir tane bir tane vandalınızı alabilir miyim?
Attım ben.
Ben ha- tamam güzel.
Teşekkür ediyorum.
Ben de alabilirsen şunu.
Biri bunu alabilir mi?
Şimdi bir tık pasif
Sen bunu al.
Ben de aldım.
oynayalım.
Eyvallah.
Diyorsan şeyini atma.
Ben drone yolluyorum short'a. Site.
Aynen aynen.
Şuraya kaldır abi bizi.
Recon'unu az şey yapma, harcama, sonra harcarız.
Yiğit, Yiğit. Şunu al sen, onu bana ver. Sen öyle pikleyeceksin çünkü.
Ben burayı smoke'larla tutacağım sürekli.
Tamam tamam ben
Kaldır bizi.
Kaldı.
şuradan infoyu alıp sıkıntı yok kanka.
Yiğit sen bana ver onu. Sen Spectre ile iyi
Gidelim.
Bizde bu iş.
oynuyorsun.
Bize bize biz var ya kralız kral.
<laughs>
Nice.
Helal.
Helal oğlum ha. Short görmedim.
Tuvalet geldi, tuvalet. Vuramadım.
Sana ok atıyorum kanka, karşıya dön.
Sol bir tane daha var kanka. Nice.
Helal bomba.
C dört.
Hamam, hamam, hamamda var.
Geliyorum ben. Boost'a çıkacağım. Boost'ta smoke var. Bekliyorum smoke.
Kısa C T'den.
Altta da smoke var kanka.
Tamam.
Hamam içerideydi.
Bir düşman kaldı.
Long öldü bir tane.
Hemen.
O da hamam içi mi?
Bekle.
Yok, hamamdaki buydu.
Burada burada herhalde. Bekle kısada.
Evet.
Helal.
Aa.
Mükemmel takım. Çok güzel.
Takım geri çekil. Takım. Haydi haydi haydi. Racile.
Helal.
Canlarını yakmazsak ders çıkarmazlar.
Ben bu silahı hala.
Hadi hadi. El yok, el yok abi. Seriden yirmi dakika içinde
Uğur, Uğur, Uğur
Efendim?
bitiriyor.
hamamdan açılalım gel Uğur.
Tamam.
Buradan bu secure açılalım kanka.
Ben yine burayı şey tutacağım.
Tamam kanka.
Normal smoke kullanma istiyorsan yine.
Erdal abi oyala, kar topu at oralara, bir şey yap,
Ne
Ya da
yere gidelim yavaş.
yapacağım biliyor musun?
kullanabilirsin. Kullan.
Sana oku atayım ben. Sen tek bak, ben drone yollayayım diğer tarafa.
Tamam. Tamam. Tamamdır. Çok iyi.
Yolladım drone.
Görmüyorum.
Oo, kapının oradan bakıyor kanka, teleportuna.
Bir tane bir
Helal oğlum ha.
Çok güzel lan Uğur.
tane daha var. Bir tane daha var.
Dön.
Sağda. Duvarın üstüne çıktı. Mid gelebilir.
Hemen geliyorum. Hemen oradayım.
Ben kaldım, ben kaldım, ben kaldım.
Çabucak oradayım.
Mid'den rotate ettiğinizi kapattıydım sizin. Uğur sen oradan oynayabilirsin ama açık senin önün.
Ben teleportu kapatacağım ha.
Bir düşman kaldı.
Helal. Mükemmelsin oğlum.
Bomba düştü.
O da oralardaydı en son.
Bomba düştü. Koş. Short'a koy. Boş short falan. Vur orada.
Mami dikkat et, buralardaydı.
Ben short'tan secure geliyorum.
Site'a bakıyorum ya ben. Büyük ihtimal o site'da bir yerde. Evet, site'da büyük ihtimal. Bir şey duydum.
Arkanıza bakıyorum.
Musa arkan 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 mami mami
Lamba lamba.
Ben de ben
lamba.
Helal lan.
Helal. Mükemmel.
Bravo bravo.
Bravo takım.
Helal oğlum. Bize gelecekler ha. Bize.
üç B'ye başlayacağım ben. Ha, tamam.
Evet evet.
Tamam sen git kanka.
Biri bunu alabilir mi?
Alacağım ben sana. Alamıyorum ben. Rogu alır sana abi onu.
Bakayım Roku veya Mami Mami sen al.
Aldım ben.
Tamam aldım ben.
Ben C T'de duruyorum, ona göre backup atacağım.
Ben direkt buraya smoke'ları attım.
Ay abi.
Yine at abileri.
Tamam. Ben yine drone'u yolluyorum diğer tarafa.
Şeyi, Kasayı kapattım. Aynen. Drone'u smoke'un içinden sokarsın artık. Orayı kapattım.
Bir de onu bekleyeyim. Acelesi yok ya onun.
Görmüyorum.
Bir tane var.
Ben burada oynayacağım. Burada oynuyorum.
Drone yolluyorum ben oraya. Yiğit dikkat et.
Kapattım orayı.
Gelmiş gelmiş burada.
Var bir tane.
Ben burayı alacağım. Burayı alacağım.
Öldü öldü öldü. Başka görmüyorum. Geldim yanına, geldim yanına. Yanına. Öldü bir tane. Daha var, daha var.
Kaçıyorum arkaya ben.
Ok, ok sektiriyorum şuradan. C dört bizde.
Tamam.
Bir tane daha öldü.
Gidiyorum seninle.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Çok iyi. Bravo.
Çak, zıpla, zıpla, zıpla.
Adam görmedim lan daha. İki tane adam gördüm, birini öldüm, birini öldüm.
Tabuta girdiler.
Hile açık kalmış diyor şey. Lan hile nasıl açık kalabilir? Dur korkutma beni.
Ultim geliyor bir kile.
Erdal abi bizi yukarı at.
Şey yapmayayım mı? Tek tarafı kapatıp bir yerden oynatmayayım mı?
Ben direkt- direkt hızlı drone yolluyorum kanka buradan.
Bence yukarı at yukarı.
Hızlı.
Çok açıldı.
Şöyle buzu şey at Erdal. Şuraya doğru da uzasın, anladın mı?
Bak nasıl yapacağım biliyor musun? O zaman şey gel.
Buraya da bir tane dart yollayabilirsin.
Buraya doğru gel.
aslında.
İyi.
Recon.
Tamam yollayayım önce. Önce dart yollayayım.
Güldük eğlendik.
Tamam,
Ölme
Tamam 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 siktir et tamam.
Phoenix geldi. Phoenix'i açtı.
Geldi.
Burası yok kanka. Dönüyorum ben. Window görmedim, döndüm ben.
Dikkat dikkat.
Ananı öldüm ben.
Nerede? Şundan.
Short, short var. Cehennem. Side'a ulti attı. C dört C dört
Bomba bende.
İki tane hamam markası. İki hamam markası. B döner. Aha headshot'la headshot'la headshot'la.
Short'ta short'ta headshot'tı.
Çok az var. Helal.
Daha çok.
İki tane.
Hamam arkası
Hamam var, hamam var.
Ayakta kalan son Bir düşman kaldı.
Bir tane daha hamam, bir tane daha hamam. Son hamam.
Helal.
Eğil.
O da hamam muhtemelen.
Görüş kısıtlanıyor.
üç mermi.
Başka şeyin yok.
Yeterli.
Teleport.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Gördün kanka.
Aldı.
On iki.
Helal. Helal helal. Güzel, nice try.
Ben bir A W P aldım uzuna. Smoke atmayacağım. Bu elde deneyeceğim. Sizin kısanıza bomb şey atıyorum. Ulti atıyorum. A kısaya.
Tamam.
Şuradan kaldır. Şuradan Erdal abi. Burası headshot danger. Görmüyor adam.
Sağ- Sola ulti atıyorum.
Sadece kafamı görüyor.
Sağ pikleyebilirsiniz.
Aynen, sen de o şeyin tarafını kaldır ya. Yiğit'in tarafını yanlamasına doğru abi. Ben de şöyle durayım.
Tamam, yanlamaya, yanlamaya yapacağım.
Hayret. Hiç fena değildi.
Uzunu kesiyorum.
Short var bir tane. Geride ama geride. Çok geride duruyorlar.
Tamam, ben uzunu kesiyorum şu an.
Var burada bir tane.
Yakacağım abi orayı.
Long gelip vurmasın kanka seni.
Bir dakika.
Kapattım kapattım.
Short'a bakıyorum ben.
Tamam, uzun bende.
Smoke attı buraya.
Yiğit duvar bitecek, haberin olsun.
Hamamı siktir. Hamama bakma abi.
Bir.
Hamama bakma. Hamama hiç bakmayın, tamam mı?
Tamam.
Lambaya doğru geldim. Hatta yukarı çıktım ben direkt ya.
Bende var, bende var. Uzun var B.
Dön istersen, biri dönsün, biri dönsün be.
Döndük döndük kanka.
Başka yok, başka yok, başka görmüyorum.
Window.
C dört orada, C dört orada.
Atlamış olabilir. Window atlamış olabilir. Keseceğim smoke'tan sonra.
Öldü window, öldü window.
Bir daha bakacağım window'a. Bir kişi daha var. Sage.
Son otuz saniye.
Long'da biri. Biri long, long sol, long sol, long sol.
Bir düşman kaldı.
Bahçe sol.
Helal.
Yiğit helal.
Thanks.
Bahçeyi de aradım lan. Önündekini kırıyordum ben.
Benim
Geçen el adam vurdun mu Uğur burada?
Vurdum kanka. U B K'yı vurdum.
Long'u açıktan bak kanka istiyorsan ya.
Bir daha mı yapsak acaba?
Al koy smoke, smoke ok yapalım yine.
Valla
Yapalım, bir daha yapalım.
Bu el direkt smoke atmayacağım ya.
Olur.
Direkt A P ile
Yapabiliyorsun onu Erdal abi.
Ben ok atayım mı yine de? Atayım yine de.
Şimdiden kaldır.
Uzakta varsa görürsün. İleri, ileri doğru atıyorum.
Vurdu beni.
Burası yok.
Böyle mi olacak?
Döndüm kanka ben. Dikkat et şeye, short'a. Helal.
Nice.
Var mı abi?
Ultim var, bekle Yiğit Yiğit.
Tamam. Gerek yok. Gerek var mı ya?
Var mı daha orada?
İyiymiş.
Gözükmüyor. Ha. Tamam öldü.
Çok iyi. Var bir tane daha var burada.
Boş tamam.
Şey hamam geçti hamam.
Bir düşman kaldı.
C dört C dört.
Helal. Helal.
Dur gülücük atayım da delirsinler.
Bir de bir delirsin ya bak. Camper abone olup desteklediğin teşekkür ederim. Emre'ydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Yiğit bilerek geç atıyorum ki ben onu şey olsun.
Anladım, zamanı çok olsun diye.
Biraz daha
Bu el atma zaten. Ultim var, bir oraya bir pik yapacağım.
İstiyor musun sen?
Efendim? Aha.
Ero istiyor mu? Tamam.
Uğur sol tarafı yeşillerinle kapatabilir misin?
Kapatırım. Perde mi açayım?
Ben de çıkıyorum seninle beraber İstersen diye.
Perde mi açayım?
Sağ açıl.
Tamam.
Çekilin yolumdan.
Var burada.
Var bir.
Gösterme kanka yeşili.
Döndüm kanka.
Zehir perdesi indi.
Bura bir var.
Geliyorum oraya, geliyorum oraya, geliyorum oraya.
Sağıma bakıyor mu kanka?
Fulledim, saldım ben burayı. Window'u alacağım site arkasından.
Şu longa drone, drone atıyorum ben ilerliyor mu diye. Window var, window var. Helal.
Çok güzel oğlum.
Burası yok, burası boş.
Window bir tane.
Long yok. Window ult açayım mı?
Açıl açıl.
T P bait'i attım ben. T P bait'i attım.
Ya bizim çocuk orada, bizim çocuk orada. Helal.
Uzun girebilir. Uzunu keseceğim birazdan.
Yoktu kanka, ben baktım. Ok atıyorum oraya.
Bir tane daha var.
Aa, var var
Nerede kanka?
Nerede?
uzun var uzun var uzun var kanka bir tane.
Tamam kısa bende, uzun
Bir düşman kaldı.
C dört.
Tamam.
Kısayı vurdu.
Orada orada.
Tek adam, tek adam.
Tek adam.
Geliyorum Erdal abi yanına. Geldi Erdal abi.
Çok iyi, bu kadar.
Ya.
Helal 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 helal, harikasınız.
<laughs> Ferit eğlenmiyor mu şu anda? Niye Kaan? Oğlum eğlencesini yapıyoruz. Herhangi bir iddia yok, bir şey yok sonuçta. İşin or şeyinde.
Ne yapsak, hamam mı gitsek ya bu el?
Yiğit, ben hamam, hamamdan şey yapıyorum.
Buraya yere atar mısın oku? Smoke'un içine atsana oku.
İleriye e, yavaşlatma atıp bakıyorum, pikliyorum.
Görmesin.
Tamam. Ben de arkandayım bu.
Şu an.
Kıramasınlar oku. Yere direkt smoke'ları attım.
Bu arada karşıda iki kişinin ultisi var.
Onun içine atar.
Nereye atıyorsun smoke tam?
İleri attım, dibe attım biraz. Sen buraya at ya, fark etmez. Kimseyi görmüyor.
Drone atıyorum kanka şeye. Teksin sen orada.
Burada var ha Yiğit.
Ben burada.
Tamam. Yanındayım.
Short infosu alıyorum ben.
Ferit var. A W P almış otuz dokuz.
Orası tek değildir ya. Ben dönüyorum.
Bura yok, bura yok kanka.
Bir tane daha var. Geliyor. Bir tane hamam geliyor.
Ben de dönüyorum, ben de dönüyorum.
Bir tane hamam geliyor.
Geliyoruz Uğur.
Helal oğlum ha.
Ya.
Onu da vuruyordum var ya.
Bravo bravo.
Direkt upper'a çıkacağım. Direkt upper'a çık.
iki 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 alırsın.
Evet.
Kuruyor.
Öldü biri.
Mükemmel sana.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Mükemmelsin.
Uzun.
Gördüm.
Hamam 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 kanka.
Evet. Tamam.
Nerede?
A W P'ydi.
A W P hamam.
Ben de ben de.
Hamam A W P.
Çok güzel.
Ben de.
C dört sizde mi?
Gogo ağzında patladı o şokoku, azı var.
Yanına geliyorum direkt.
doksanı yedi o, doksanı yedi o, ben söyleyeyim size. Şokokunu yedi bence.
Kısayı alacağım. Orada mı hala? Kısaya dönebilir. Kısayı aldım.
Ben aldım. Tamam sen al orayı.
Aldım aldım aldım.
Ha geldi geldi geldi.
Burada burada.
Prefire at, prefire at.
Çıkamaz.
Karşımızda kimse
Yemiş değil mi kanka o şokokunu?
A W P'yi al istiyorsan B için.
Tamam.
Yok yok almayacağım. Bende var daha.
Anlamamışlar bu işi.
Ben de.
Sokak kavgası sandım.
Lan oku güdümlü attım kanka zınk diye tepeden.
Lak diye patladı amına koyayım. İstiyorsanız e, Erdal abi sen burayı duvarı koy.
B'ye gelmeyecekler herhalde.
Gene iki hamam oynayayım. Ben de burayı ulti basıp alayım burayı.
Kısayı yine yapalım. Aynısını.
Ultiyle almayı deneyeyim burayı ben.
Attım yine ben.
Headshot angle oynayacağım mı? Yukarıdan.
Yok yok oynamayacağım. Biliyorlar.
Kutunun en altına atarsan çok iyi olur.
Duvara at yeter sen.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Oğlum benim aldığım bu silah ne?
Erdal abi dön dön.
Geldi bir tane.
Bir tane daha, bir tane daha kısa. İlerliyor. B'ye giriyorlar.
Bir tane var geride bekliyor. Silahımı aldı bilmiyorum. Belki hak gidebilir.
Side
Güzel.
Canı çok az onun.
İyi.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Labda biri.
Yük kalmadı.
Lapta laptakine yetmiş vurdum.
A mı kurdu B mi?
A- A'ya kurdu kanka.
A'ya Save'leyebilirsin istiyorsan bence.
Aa, silah düşüreyim ya.
Paramız var ya. Go adamları vur kanka.
Helal.
Elveda.
Güzel, güzel, güzel.
Helal olsun, helal. Mükemmel. Ekonomilerini şey ettim bari.
Bir tık siktik aynen.
Öyle.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bol keseden.
A W P isteyen varsa verelim.
Her şeyi alın aynen. Full çekin.
Ben bu el hiçbir şeysiz kısa yakın oynayacağım.
Kaldırsan Erdal abi şurayı.
Hiçbir şey atmadım.
Ben de B başlayacağım ya bu round. Ben de B başlayacağım.
beş binlik rozet açılsın bari.
Direkt sağa çıkıp aim koyabiliriz ya dümdüz.
Öyle de yapabiliriz.
Ben de geleceğim. Ben de geleceğim. üç kişi koyalım. üç kişi.
Headshot angle.
Ben ben önden ben önden bait, bait olayım istiyorsanız ya çıkayım direkt.
Tamam tamam.
Var bir tane sağda.
Headshot'la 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 headshot'la. Helal.
B uzun olacak.
yüz kırk vurdum ölmedi ya. B Window taraflarında.
Bir tane kısa var.
Bir tane vursam Mami ultisi gelecek.
Burada bir tane vardı.
Geldi bir.
Ayakta kalan son
Az, canı çok az, canı çok az.
Duyuyorsun abi.
Duydum.
Arkasındasın.
Sana bakıyor.
Vuramadım ya. kırk vurdum.
Çekilin yolumdan.
Enti. Bana ghost alın, ben oynayayım beyler size.
Taraf değiştiriliyor.
İstiyorsanız. Burak, isteyeyim mi?
Al iste kanka. Ben drone aldım bir tane.
Abi B'ye gidiyoruz. B'ye gidiyoruz.
Ben bir Ghost'tan burada oynayayım mı Mami?
üç uzun iki kısa.
Tamam.
Ghost'tan nereden?
Alırım A'dan aynen.
Uzundan oyna sen.
Buralardan da... Tam...
Beraber B'ye gitsek de
Tamam geliyorum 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 geldim geldim kanka.
iki kısa üç uzun.
Ki
Full secure şu duvara kadar gideceğiz. Beraber pikleyeceğiz. Side smoke diyeceğim, direkt gireceğiz
Tamam.
Ha tamam, sende de Ghost var.
sonra.
Bende duvar var, haberiniz olsun.
Tamam tamam. O sen gitsene abi o zaman.
Ben buradan ben, ben buradan ses vereceğim ama ha.
T P'yi kaparsın. Tamam biz iki oynarız buradan, sıkıntı yok. T P'yi kaparsın duvarla.
Uğur secure ilerleyek, şu taşın önünde duracağım.
Tamam. Tamam.
Oradan basacağım drone. Sen aim koyarak ilerle kanka. Ben ilerleyeyim, sen dur.
Ben cross'lu ilerliyorum.
Siz yaklaşın kanka.
Bas drone'u, ben de çıkayım drone'la birlikte. Erdal abi dur.
Boş. Windows sol boş.
Yiğit smoke'ları hazırlıyorum. Bekle.
İşaretledim birini. Biri side arkası.
Side sağa, sola attım.
İki, iki side arkası.
sola attım.
İki side arkası kanka.
Gir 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 gir. Smoke'lu her yer.
Ok atıyorum arkaya.
Kur hemen, kur window'a kur. Window'a kur hemen bombayı.
Yiğit sen de Yiğit Yiğit.
Yiğit sende bomba Yiğit.
Headshot'lı, headshot'lı. Side arkası headshot'lı. Side arkası headshot'lı, headshot'lı. Helal oğlum oğlum. Headshot'lı öldü, headshot'lı öldü. Of! Mami harikasın oğlum.
Bendensin.
Arka geldi.
Düşman görüldü.
Laboratuvar sol kapı.
Diğeri son adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
C dört nerede? C dört nerede?
Önünde.
Sende sende.
Sana vurdu.
Kaç vurdunuz? Bu bu çözmeyecek biliyorsun.
Ben hiç vuramadım.
otuz.
Görüş sağlıyorum.
Gördüm.
Helal.
Çözecek, çözecek. Çözüyor.
Helal helal. Nice try. Çözdü galiba.
Sattık ya.
Tek tabanca.
Line-up'a oturduk.
Fena sattık, fena.
Şans ya, boşver.
Olur olur, sıkıntı yok.
Enti ya.
Üf, yavaşlatması çok gıcık.
Abi şeriflerle A oynayalım seriden. Ben şunları çekeyim, diğer el şey alırım.
Döndüm almaya. Yiğit C dört sen taşıma da bari. Sen hızlı gidiyorsun
Orada var ya, oraya girmesem vururdum onu.
Aynen.
Yok sen hızlı gidiyorsun ya. Ya da
Ben de onun
A tarafı oynuyoruz. Yiğit tek oynasana kanka kısadan. dört tamam.
Tamam. Tamam.
Full secure abi. Çok iyi, çok iyi. Smoke geldi.
Burada şeyi alıyorum.
Geldi geldi.
Aynen.
Aldı gitti.
Yakın. Evet.
Deniyorum buraya smoke'tan.
Geldim ben de geldim.
Duvar da var. Kıralım ya duvarı.
Seni bilmiyor, seni bilmiyor. Helal.
Tam kafadan.
Bir tane daha var.
Cehennem geliyor.
T P.
T P geldi, T P geldi.
Teleport, teleport, teleport arkamızda. Onu vurmaya oynayalım.
T P içi.
De kapı.
Taşıyıcı
Helal. yüz on vurdum. Helal.
Öldü, öldü.
Yorun, yorun herifleri, yorun.
Kısa geleceğim o zaman.
Drone, drone yolladı, info alacağız. Gördük bir tane.
Biri yakın.
Helal oğluma. Yiyor, yiyor, yiyor. Lan.
Yanına geldim.
Oğlum niye öyle gidiyor mermiler amına koyayım?
Harbi lan.
Gel. Smokluyorum. Solumuzda.
Helal lan sana. <laughs> Aha gördük gördük gördük. Helal. Bravo.
Şöyle.
Helal takım.
Bravo. Bravo. Ne yapıyoruz Mami?
Lira var, parası olmayan var. Kanka yine A'dan devam edelim.
Tamam.
iki üç yapalım yine.
Ben şu kısadan drone drone ok atacağım.
Tamam evet aynen. Siz Yiğit'le kısa oynayın, üç bu taraf oynayın.
Yiğit sen bir dur dur.
Hatta şöyle bir şey yapalım.
At sen bana.
Uğur.
Efendim.
Kanka B tarafı oynamak istiyorsan tek başına oyna.
Tamam. Uzundan oynayacağım.
Tut yani orayı, açılmasın.
Tamam kanka.
Yapıyorsunuz bu sporu ha diyorlar bak.
Smoke geldi önüme. Açılıyor açılıyor yakın biri kanka.
Var burada.
Görüyoruz adamı, ok attım ok attım ok attım solda.
Soldaydı. Öldü.
Öldü bu da.
Erdal abi bir kişi daha var Erdal abi burada.
Lurk yok, arka yok, arka yok.
Bir tane daha var A side.
Sağ dikkat.
C T tarafı.
Sağ dikkat.
Side arkası.
Beyler smokluyorum.
Side arkası.
Smokluyorum site arkalarını. Girin abi. Heaven'da smoke yok.
Öldü. Side arkası olan öldü.
Gir. Heaven'da smoke. Gir abi.
Rogu ilerle arkandayım.
Muhtemelen C T ikisi de.
Bekle bekle bekle. Bekle.
Bunlar B oyuncuları.
Heaven.
Heaven diye. Heaven.
Heaven.
Solda solda solda. Tamam, G T.
Kur hemen. Kur abi bombayı.
Gösterme.
Erdal abi.
Duvar ördüm Heaven'da. Vurdum.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Solunda kanka.
Nerede?
Helal oğlum.
Helal. Bir tane silah lazım.
Attım iste.
İşte bu yüzden.
Atıyorum. İşte.
Dolduruyorum.
Ben attım.
Abi ultim var, B oynuyoruz. Çok rahat bir oyun yapacağız. Gelin.
Tamam.
Bana da atabiliyorsunuz mu ya?
Aldım ben. Ben aldım. Ben aldım.
üç iki yapıyoruz.
Tamam, Erdal abi.
üç iki aynı şekilde. üç iki.
Tamam.
Ama ben bu el bir A oynayabilir miyim?
gidiyoruz.
Teşekkür ederim. Abone
Bu el bir A oynayabilir miyim? Ultim var. Havada yapacağım.
Kanka buraya gir.
He.
Neyse yapmıyorum hadi amına koyayım.
Buraya gir buraya.
Ha aim koysana ben ileride.
Geliyorum, sana geliyorum.
Ya- yavaş mı oynuyoruz?
W'yi harcadım. Evet evet full kontak yavaş. Teksin Sova midde. Sage Sova'nın yanına git abi.
Sola geçti sanki.
Sage Sova'nın yanına git abi.
Sola mı geçti?
Yaktım orayı.
Öldü kanka bir tane be.
Smokluyorum. Bekle bekle. Full kontak hala.
Yolladım drone'u, yolladım drone'u.
Ha, hala
Şunu
Short açıldı bir.
full kontak.
almam lazım. Bu arada şunu almam lazım.
Site arkasını bomba atıyorum. Site arkasına bombalıyorum. Gir. Önümüze şey attım.
Sol, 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 sol.
Öldü.
Lan adam arkamda.
Beklesene, bekle beni.
Arkada spike düştü.
Ya
on canı var.
Arka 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 arka.
Bir düşman kaldı.
Sonuncunun on canı var. Spike'ın etrafında dikkat edin.
Beraber oynayın, beraber oynayın. Beni kaldır aynen abi. Beraber ben ben diğer taraftan geleceğim. Diğer taraftan geleceğim.
on canı var, on adamın.
Aynen. Uzuna dikkat et. Helal.
Kahraman olacaktın.
Son sayı.
Ekmeğe yağ sürmüş de gelmiş diyen var.
<laughs>
Şimdi alma vakti.
Bir tane atsana bana.
Teçhizat lazım.
İşte kanka aldım.
Sağ ol.
Alamadık.
Gel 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 şimdi Gel, fakeliyoruz.
Burak, şu kanka.
Dinle dinle. Yiğit tek buradasın. Dört hamam. Senin için çizgi smokları atıyorum. Dört hamamdan full sıfır hiç göstermeden bekliyoruz.
Bombayı al, şu bombayı alın benden.
Tamam sen at, ben alacağım.
Bombayı alır mısın?
At bombayı alacağım alacağım.
At sana tamam.
Tek başına kanka göstereceksin. T P gireceksin. Direkt biz A'dan devam edeceğiz.
Tamamdır.
Bekle ama biraz. Biraz bekle.
Kontak değil mi? Kontak.
Ölme vakti.
Evet. Biraz
Smoke attılar buraya, Mami cross koydu.
Vurdum.
Öldü bir tane bura.
Böyle mi olacaktı?
Yiğit yaptım çizgileri.
Ben bu ulti açıp sıkayım şuradan ya.
Gelsene. Kısa gelin hep.
Dikkat dikkat.
Kanka B açılanı vurdum ama
Bakar mısın?
Helal oğlum ha.
Bakar mısın abi?
Vur vur oğlum hepsini. Gelmeyelim biz.
Aa biri B'de, biri B'de T P ulti attı.
Phoenix o, Phoenix o, Phoenix o.
iki iki B, iki B o zaman, iki B.
Tamam.
Ulti attı.
Bir düşman kaldı. O nerede?
O da orada, o da öldüğüm yerde.
Tamam olabilir.
C T ben de Heaven'a.
C T mi?
Heaven.
Klipleyin, klipleyin. Beyler klipleyin.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Yararı.
Ben çok seri bir lavaboya gidip geliyorum.
Headshot atmasın diye arkamı dönüyorum. Headshot atmasın diye arkamı dönüyorum.
Uğur.
Pank. Ha kanka.
Yalandan video çıkıyor kanka yine.
Yalandan yine video çıktı.
Bir tarafa Ferit'in resmini kanka, bir tarafa kendi resmini.
Bir tarafa Ferit'in otuz yıldım böyle. <laughs> Ee, ne oldu ya? Ne oldu ya?
Helal. Helal Uğur, helal, belasın. Başa belasın.
Va Sanki Valorant Highlights izlediniz değil mi? Chat Frag Movie. Sizin sizin taşşanı iyi. <laughs> Düşer düşer. Onu bir klipleyin de bir izleyelim bakayım onu ya.
Eller.